Celal Hocama ben 2 yıllık bir eğitim programı uyguluyorum inşallah. Nacizane <laughs> biz talebesi sayılırız ama bazen talebeler de hocalara bilgi verirler.
Evet.
İnşallah. Çünkü hocalar bazen yanlış bilebiliyorlar. Bize doğrusunu, evet, evet, insanlık hali olabilir.
Olabilir bazen. Doğru söylüyorsunuz.
Biz de doğrusunu anlatıyoruz.
Evet.
Şimdi bu kozalak. 644 milyon yıllık kozalak.
144 milyon yıllık.
Evet, 206-144 milyon yıllık kozalak. Bu şimdiki hali kozalağın. Evet, şimdi göstertiyorum. Hiç abartmıyorum. Mermer kesilmiş yani.
Evet.
Tam granit görünümünde. Yakından eğer tam granit görünümünde. Taşlaşmış. Bakın hiçbir değişiklik yok. Celal Hocam görüyorsunuz bu kilolu bir tombul bir profesöre dönüşmemiş. Hiçbir şey olmamış. <laughs> Olduğu gibi duruyor.
Halen daha aynı şekilde tam kumsalı olarak duruyor.
Evet. Evet. Efendim ikinci parçamızı göstertelim.
Yine ikincisi.
Güneş balığı 50 milyon yıllık. Bu keratanın şu anki hali. Görünüyor mu? Evet.
Evet.
Şu anki hali. Efendim. Bu da fosili. Bakın en ince detaylarına kadar. Tel tel bütün kılçıklarına kadar, kemiklerine kadar her şeyi aynısıyla duruyor ve hiçbir değişikliğe uğramamış.
Aynı şekilde duruyor.
Yani dolayısıyla ne insan olmuş ne başka bir şey olmuş. Eskiden beri duruyor bu şekilde.
Evet. Atlasımızdan da gösterelim mi hocam?
Evet.
İsterseniz. Maşallah. <laughs> Evet.
<laughs>
Burada geçtiğimiz hafta net bir şekilde zaten izleyenlerimize burada fosilini de göstermiştik.
Evet.
Kerevit değil mi?
Evet.
Mezozoik zaman Jura döneminden 155-144 milyon yıllık
Evet. Evet.
bir canlı kerevit. Bir sonraki sayfaya geçtiğimizde atnalı yengeci. Bu şimdiki hali değil mi?
Evet şu hali, evet.
Şu anki hali ve yine Mezozoik zaman Jura dönemi 150 milyon yıl önceki haliyle şimdiki hali arasında gördüğünüz üzere hiçbir fark söz konusu değil.
Orada da kocamanca, evet, güzel bir. Hiçbir fark yok tabii.
Evet, bir diğer örnek Koelakant.
Parlamaması için dikkat ediyorum ama.
Evet. Darwinistlerin bu ünlü deliliydi.
Evet. Evet.
200'e yakın bulununca pıs diye aşağı indiler.
Evet.
<laughs> Hiçbir değişiklik yok. Aynen olduğu gibi duruyor.
Yine Jura dönemi.
Evet.
206-144 milyon yıllık bir kolekant.
Tıpatıp aynısı. Hiç milim santim değişiklik yok.
Hiçbir değişiklik yok değil mi?
Evet.
Bunlar herhalde tesadüf olamayacağını artık anlamışlardır diye düşünüyorum ama kedi balığına baktığımız zaman yine burada bugünkü halini göreceksiniz.
Evet.
Diğer sayfada da
Çok net tabii fosil. Hiçbir değişikliğe uğramamış.
evet, Kretase dönemi 95 milyon yıl önce.
Evet. Evet. Çift parça ikiye bölünmüş.
Evet.
İki parçaya ayrılmış. Hiçbir değişiklik yok.
Daha bir sürü aslında şimdi deniz ürünlerinden, <laughs> deniz canlı ürünleri diyorum, deniz canlılarından başladığımız için deniz canlılarıyla devam ettim ama Yaratılış Atlası'na sahip olursa izleyicilerimiz herhalde buna benzer binlerce örneği çok net bir şekilde görebilecekler diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel. Evet. Çok çok daha iyi olur. Çok daha iyi olur. Evet.
Celal Hoca ne zaman sizin karşınıza çıkacak hocam?
Efendim?
Celal Hoca ne zaman sizin karşınıza çıkacak diye bekliyorum.
Celal Hocam ben televizyon yoluyla bir eğitimi aldım. Yani açık öğretimde şu an <laughs> hocamız. <laughs> 2 yıllık bir eğitim. Ona en sonunda bir diploma vereceğim ben. Anti-Darwinist, anti-materyalist, yaratılışı savunan bir bilim adamı olarak karşımıza çıkacak. 2 yıl. Muhterem Celal Hocam,
Evet.
tavus kuşunun tüyleri. Şimdi Darwin bunu gördüğümde diyor tepem atıyor diyor. Yani çok bunalıyorum diyor. Ben Celal Hocam'ın bunalacağını zannetmiyorum. Bakın Allah'ın ihtişamını, Allah'ın güzellik sanatını bu tatlı varlıkta nasıl uyguladığını görün.
İnanılmaz güzel maşallah.
Hayvana hiçbir faydası yok bu renklerin.
Evet.
Sadece insanlar için bu güzellik, bu ihtişam. Hayvanın yaşamasında hayvan için yani hiç onu ilgilendiren bir yönü yok.
Evet.
Sırf güzellik olsun diye Allah bu tatlıyı böyle bu kadar şeker yaratmış.
Muhteşem bir güzellik ama maşallah.
Maşallah.
Evet.
Evet.
Aa, o da çok güzel.
Mesela böyle bu şekilde ihtişamlı bu güzel renkleri Allah biz beğenelim diye yaratıyor. Tablo gibi bakın maşallah.
Evet, özel olarak sanki o elle çizilmiş gibi değil mi?
Evet. Altın sülün, evet. Ve hakikaten hayvan altın renginde, o tepesi de tüyleri de normal metal altın görünümünde.
Altın renginde, evet. Evet.
Yakından görenler görür. Nefis renkleri parlak ve çok çok şahane maşallah. Göster, yeterli mi göstermemiz?
Evet.
Evet.
O da çok güzel bir şey.
Yine mesela bu da öyle sülün. Allah bunları cennette de bu sevimlileri hem konuşur tarzda yaratacak böyle.
Ha.
Ortalarda pırıl pırıl gezecekler. Gelip kucağımıza hoplayacaklar. Ondan sonra eralarda gezinecekler. Bunlarla şakalaşacağız, konuşacağız. İnşallah Allah sevelim diye onları yaratıyor. Bunların hiçbiri evet.
Hani sülün gibi derler ya. Gerçekten ne kadar düzgün.
Evet. Bakın bakın şu köftenin görünüşüne bakın şu. Şekerin. Cennette de bunlar böyle pırıl pırıl süslü olacaklar. Ve burada görüyorsunuz Allah'ın muhteşem bir sanatı var. Bunların yani kromozomlarında, tüylerinde
Evet.
çok detaylı güzellikler saklı. Allah bunları çok özenli ve güzel yaratmış maşallah.
Hep düşünsene hiç renk olmasa hiçbir çekiciliği ve güzelliği olmayacak değil mi?
Evet. Evet, biraz da, evet şunları da göstereyim. Bakın bunlar da iki ahbap çavuş böyle.
<laughs> Cennet papağanı mıydı bunlar?
<laughs> Maşallah evet. Allah bunları böyle sevelim değil mi? Güzel güzel yaratmış. Kelebekler de cennetin süsüdür. Cennette bunlar da konuşacaklar. Pır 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 ortalarda böyle gezinecekler. Dünyadaki güzelliklerin kat kat fazlası olacaktır. Allah her şeyi simetrik. Allah simetri sanatını kullanır. Allah matematiği kullanır. Bütün kainat matematik mükemmelliktedir.
Evet.
Atomlar, kainat, moleküller, canlıların hepsinde Allah simetri kullanır, matematik kullanır.
Evet.
Muazzam bir matematik düzen vardır kainatta.
Geçtiğimiz